Oo, selamünaleyküm muhtarım.
Aleykümselam.
Ne yaptın?
Sağ ol, iyiyim, seni sormalı. Sen nasılsın?
İyiyim.
Allah.
Muhtarım, benim bir iş vardı da organize sanayide. İkametgahı aldıracaktım.
Birazdan ben muhtarlığa geçiyorum, oraya gel de halledelim.
Tamam, tamam.
Tamam Allah'ım.
Haberleşelim o zaman.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz muhtarım.
Daha önceki muhtarımız bırakacağını söyledi. Bizi sağ olsunlar vatandaşlar tercih etti. Muhtarımız bıraktı, biz de seçime tek başımıza girdik. Sağ olsun komşular tercih ettiği için, tek aday olduğumuz için de hiçbir sıkıntı yaşamadık. 45 seçmen vardı o zaman. 2019'da girdik. O zaman da 56 seçmenimiz vardı. Yine adayımız yoktu. Sağ olsun komşuların sayesinde tekrar ikinci kez daha seçildik. Kısmet olursa üçüncü dönemimize adım atmaya başladık. Sağ olsun komşularla herkesinin iç içeyiz. Herhangi bir hiçbir problemimiz yok. Köyümüzde bir ikilik sıkıntımız da yok. Şu anda işte bir imam lojmanı yaptırıyoruz kısmet olursa. Kalmadı, bitirdik. Ondan sonra da köyümüzde bir ufak tefek mezarlığımızın kenarı var. Oraları nasip olursa oraları yaptırmaya çalışacağız. Sağ olsun kaymakamımız, vali beyimiz gönderiyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar kimseyi mağdur etmemek şartıyla herkesin yol, kapı önü taşlarını döşettik.
Şu anda 44 seçmenimiz var. Vatandaş kısmet olursa dışarıdakilerle de sürekli irtibattayız. Mardin içerisinde herkes dönüş yapacaklar nasip olursa. Bu evlerin altı hep kemer. Köy ufak olduğu için, seçmen de az olduğu için hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Gelen memurlarımız da, komşular da aynısı. Bir problem yok şu an için. Sayımı da kolay. Tek aday olduğu için de biraz da tabii onun avantajı olduğu için gelen memurlarımız herhangi bir problem yaşamıyorlar. Önümüzdeki seçimden sonra ne yapabiliriz köyümüzün yararına, biz onları hesap etmeye çalışıyoruz.